Videolara like atılmayacaksa bizden bir daha yok YouTube'da YouTube'a video gelsin. Yok vay efendim bu Twitch'teki tekrarları geç geliyor falan olmasın bundan sonra, tamam mı? Dur arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Sosyal medya bırakıyorum olayı real mi? Ha yok, Barcelona değil mi amına koyayım?
Gerçek saçları.
Evet. Sosyal medyayı bırakıyorum. Doğumunu hatırlıyor musun? Tamam, dünyaya ağlayarak geldin ama o andan itibaren mutlu olabilmek için hep bir arayış içindeydin. Annen C E yapar, mutlusun. Bakkaldan meybuz aldın, mutlusun. Mahallende bir futbol maçı veya küçük bir salçalı ekmek. Peki ya şimdi? yirmi yıl geçti ve bütün dengem değişti. Artık kocamanım, istediğim her şeyi yapabilirim ve internetle beraber mutlu olabileceğim sonsuz olanağa sahibim. Ama mutlu değilim. Hiç böyle hissettin mi? Hiç sıçarken tuvalette çılgın Femil yüzünden bir saat tıkılı kaldığını ve hayattan nefret ettiğini hissettin mi? Ben hissettim. Dopamin gerçekten tehlikeli bir şey. Kendisi bir hormon, mutluluk hormonu. Ne zaman bir beklentim, ödül veya tatmin sürecine girersen salgılanan ve ilk insanın bile avlanarak hayatta kalmasını sağlayıp bu günlere gelmemizde rol oynamış motivasyon hormonu. Bu etki o kadar güçlü ki kırk sekiz yılında yapılan bir deneyde fare her düğmeye bastığında beynine dopamin verilirse farenin açlıktan ölecek olsa bile saatlerce düğmeye bastığını keşfettiler.
Evet, bu gerçekten muhteşem saniye.
Yani bu etki gerçekten önemli. Bir şey çabalaman ve iyi hissetmen tamamen bu yapıdan. Am- ama iyi hissetmiyoruz. Çünkü herkes dopaminin bug'ını buldu. Artık bize bu kimyasalı o kadar kolay salgılatıyorlar ki bu duyguyu her istediğimizde kolay yolu tercih ediyoruz. Ve bu zevk eşiği
Arkadaşlar size bu arada bir bilgi verebilir miyim şimdi bu olayla alakalı? Ee, ben yakın zamanda şey kullanmaya başladım. Bu omega üç değil mi, hafızayı güçlendiriyor falan diyorlardı. Değil mi? Omega üç oluyor bu.
Balık yağı.
Balık yağı, balık yağı. Balık yağı mı oluyordu o? Bu balık yağı ne boka yarıyor bu?
Sarı kapsül mü?
B on iki mi? Bakayım bunda B on iki.
Aleykümselam. B on ikidir ya.
Ha yokmuş, tamam. Tam sallayacak mı? Yokmuş. Devam.
yukarı çekerek bizi bağımlı yapıyor. Kusursuz algoritma, sonsuz kaydırma, beyni bilirim. Herkesin reklamını yaptığı kumar, rank sistemi, günlük ödüller. Hayır, ben karımı dövebilirim çünkü
O kumarcılarda ben mi vardım orada, ben onu anlamadım.
iki yüz milyon puanım var. Sanırım bizi bozdular. Artık bu eşik o kadar yükseldi ki normal şeyler beni tatmin etmiyor. Neden tek parmağımla benim için en uygun ve tatmin edici videoyu görecekken bu videonun metnini yazıyorum ki neden dört aydır sadece dışarıdan yemek yiyip oyun, dizi, sosyal medya döngüsündeyim. Evet. Sosyal medyayı bırakıyorum. Tamam, olay şöyle. Benim gibi buglanmış ve odaklanma sorunu geçiren insanlar için YouTube'da bir challenge gördüm. Dopamin detoksu. Videoda insanlar bu kimyasalı kolay salgılayan bütün alışkanlıklardan uzak durup beyinlerini format atmaya çalışıyorlar. Ve bu olay dopamin düzeylerini normale döndürdüğünü ve insanı daha odaklı, mutlu, özgür ettiğini iddia ediyor. Ne kadar evrim ağacı buna terminolojik olarak saçmalık dese de ve ne kadar terminolojinin ne, ne anlama geldiğini bilmesem de iki yüz kilo Discord moduna dönüşmemem için bunu denemem gerek. otuz gün boyunca.
Sosyal medyanın yanında oyun, dizi, Mansur Başkan, fast food ve keşfetten kızlara bakmak da yasak. Ve bu son keşfete bakışım. E, evet, bu gerçekten zor olacak. Tamam, bıraktım. Her şeyi
Ya her şey okey de mastürbasyon biraz sıkıntı gibi ya.
bıraktım. Ve telefonum düştü. Tamam, sosyal medya yok, yaparım, yaparım.
O sıkıntı ya.
Evet, müthiş manzara.
Ben de yarın başla bugün son gün. Ya Yunus sikerim ben hani bak icat çıkarmayın lan. Allah Allah.
Tamam, bu kadar sessizlikte bir şey fark ettim. Gerçekten kendime çeki düzen vermem gerek. Beş aydır evde mağara adamı gibi yaşadığım için berbat sakalım ve seyrek saçımdan Gragas'a benzemeye başladım. Benim masanın altına sokacağım evlat. Protez saç fazla kendini kandırma. Saç ektirme çok zamanımı alır. Herhalde hayat seni zor duruma soktuğundan onlarla yaşamayı öğrenmen lazım.
O...
Evet, şimdi de Braum'a benzedim. Tamam, bebek gibi oldum ama aynısını odam için söyleyemem. Hüseyin Aktepe'ye dönüşmemek için odamı tamamen topladım ve kendime hakim olabilmek için telefondan tüm uygulamaları sildim. Ama en önemli şeyi unuttuk. Bilgisayar. Evet, artık Hüseyin Aktepe'ye dönüşebilirim. Ve son olarak sorumluluklarımı yerine getirebileceğim bir şey lazım. Tamam, sakin ol, bu hile değil. Çünkü M S I laptopu gönderirken içine sosyal medyaya girmemi engelleyen bir kod yazdı. Evet, çok teşekkürler M S I. Saat on iki ve her şey bitti. Artık yatmam lazım. Sakın yorumlarda dalga geçmeyin. Normalde uykudan önce üç el lol, bir tavuk dürüm ve yatakta iki saat video izlerim. Ama şimdi hiçbiri yok. Sadece ben, tavan ve yalnızlık. Hadi deneyelim. Uyuyamadım. Sessizlik yüzünden hayat hakkında çok fazla
Oğlum bu da şu anki günümüz dünyası için biraz işkence gibi değil mi ya?
Şu an elendim ben mesela kanka.
Hani yoksa hani biz mi çok bağımlı olduk bu tarz şeylere ya?
Şu an
Ya artık sessizken uyuyamıyoruz ki.
tamam.
Evet.
Bir ses olacak arkada.
O zaman Eray düşün.
Evet.
Sosyal medya yok, hiçbir şey yok. Yapacak bir şey bul bir tane.
Sınırlı ki. Yani spor yapsan belli bir saatini dolduruyor.
Ne?
Bir yere gitsen o da belli bir olacak. De devam edelim.
Ve tükenir bir yerden sonra.
şey düşündüm.
<laughs> Olacak.
Gereğinden fazla. Sanırım telefonla uyumak kafamdaki sesleri bastıran şeymiş. Onlar olmadan her şey çok sessiz ve bir şeyler düşünmek zorundayım. Tamam, bir kere daha deneyelim. Ben gerçekten bağımlıyım. Günaydın. Bugün detoksumun ilk günü ve iki şey fark ettim. Bir, telefonda sıfır bildirim var ve hiç mutlu değilim. İki, niye her sabah ilk iş telefona bakıyorum? Hatta merak edip baktım. Günde iki yüz elli kere telefonun kilidini açıyormuşum. Eğer bu işi düzgün yapacaksam bunu halletmem gerek.
Ne oldu lan, drop mu girdi? Yo, bende problemi yok. Oğlum oğlum bir şey söyleyeceğim.
Bende de yok. Açık yayın.
Bu Twitch'in sıkıntısı abi şu an. Bende drop mrop girmiyor ama arka adamlar G G M G.
Çıtır mıtır diyorlar ama bana hiç çıtır da girmedi.
Evet.
Dümdüz devam ediyor.
Şu an var mı hocam yayın? Burada mıyız?
İyi izle. Burada izle.
Var var.
Tamam.
Yayın var.
Hadi bakalım.
Gerek. Abi bana elindeki en kötü telefonu verir misin? iki yüz elli T L'ye aldım ve sanırım içinde beni bağımlı yapabilecek hiçbir şey yok.
Vay be.
Sadece kıble yönü, zekat hesaplayıcı, bir tane futbol oyunu ve olabilecek en kötü kamera var. Teknolojiden tamamen arındım. Sadece aramalar. Artık hiçbir şey yok. Bu otuz günü akıl sağlığımı kaybetmemem için yeni şeyler denemeye ve dışarı çıkmaya harcamam lazım. Ama büyük bir sıkıntı var. Video fikrini aldığım Niklas bu challenge yaparken Amerika'da büyük bir villada oturuyor. Yüzüyor, doğa yürüyüşü yapıyor. Mükemmel bir hayat yaşıyor. Ama ben Akyazı'da yaşıyorum. Şimdi büyük ihtimal Akyazı neresi lan diyorsundur. Burası Sakarya'da köy gibi bir yer. Ama Sakarya nerede onu da bilmiyorsundur. O da burada. Ve Akyazı gerçekten garip bir yer. Her yerde Ak ile başlayan dükkanlar falan var. Aktaş, Akgün, Akal, Akyazı, AK Parti zaten yüzde seksen bir ile kazandılar. Ve bu yüzdeden dolayı her yerde dede var. Hepsi merkezde büyük ekrandan güreş izliyor. Ya da asla açılmayan fıskiyenin yanında oturuyorlar. Yani sosyal hayat yok. Sadece arada kavga oluyor. Ne oldu lan? Ama
Bak bu sarar işte, anladın mı?
telefonu bedava şarj edebiliyorsun, böyle direğe üçlü priz falan bağlamışlar. Ve Akyazılılar birbirine o kadar güveniyorlar ki esnaflar kepenk kapatmadan gidiyor. Ve her şeyi bedava yiyebiliyorsun. E- elma aldım. Ya da bedava oturabiliyorsun. Ve istiyorsan zıplayabiliyorsun. Gece hayatı ise yok. Harbi yok. Bomboş. Gece maksimum bir nargile içersin veya kahvehanede bir çay. Ve o kadar absürt ki orada içerken Akyazı'da yaşayan başka bir fenomen gördüm. Abi selam, bölüyorum ama Hamza hatırlıyorsun. Aynen. Hamza İbiç de burada yaşıyormuş, tanıştık falan. İşte buraları anlatmaya çok da gerek yok. İşte Akyazı. Böyle.
Tamam işte aklımıza takılırız ya.
Ve burada otuz gün internetsiz durmak zorundayım. Ve bunları anlatırken gece oldu. Yani yirmi dokuz günümüz kaldı. Bu arada gereksiz bilgi ama yolda yürürken düğün salonuna denk geldim ve videoya içerik çıksın diye düğüne katıldım. İşte birden halaya falan girdim ve akşam yemeğini bedavaya getirdim. Tamam, artık uyuyabilirim. Korkunç düşüncelerle bir gece daha.
O
İkinci gün. Ve gerçekten berbat hissediyorum. Kalktığım gibi refleks olarak elimi telefona attım. Ama yoktu. Ve yirmi dört saattir hiçbir şey yapamıyorum. Bu gerçekten acı verici. Sanırım bu acıyı atlatacaksam yeni şeyler denemem lazım. Bir liste çıkarttım ve şunlar var. Gezmek, yeni hobiler, arkadaş edinmek ve basmak. Yani spor anlamında. Tamam, büyük plan hazır. Gezmek için rastgele bir şehre bilet ve yeni hobiler için üç farklı eşya satın aldım. Ama bu kısımlara sonra geleceğiz. İlk basma kısmını halledelim. Bir yıldır hayatsız gibi beslendiğim için bedenim tamamen iflas etmiş durumda. Bu arada beni ilk defa çıplak görüyorsunuz. yetmiş altı kilo oldum ve bu adamı dönüşmek istemiyorum. Ama neyse
yetmiş altı. Ulan keşke ben de olsam yetmiş altı kilo.
ki doping salgılayan yiyecekler yasak. O yüzden tek yapmam gereken şey spor. Bakalım en son vücuduma ne olacak. Hadi gidelim. Bu arada kısa bir bilgim. Bildiğiniz gibi vlog videosunda hep yürüyordum. Ama artık yeni bir taşıtım var. Dede bisikleti. Sedyesi birazcık yırtık ve zili çalışmıyor. Ama artık her yere bununla gideceğim. Hadi spora. Tamam, burası olur.
Akyazı'dan nefret ediyorum. Farklı bir yer lazım. İlginç ama Akyazı'da bir tane spor salonu buldum. Sanırım başka seçeneğim yok. Dışarıdan stres getirmek yasaktır. Oha, bu fiyat ne? Neyse, yapacak bir şey yok. Evet, şarkı dinlemek yasak olduğu için ayak sesimi dinlemek zorundayız. Ya da bu maddeyi es geçelim. Wow. Tamam, birinin de beni böyle çekmesi lazım. Abi sporla alakalı video çekiyorum da tek başıma çok zor oluyor ya. Benim, beni çek... Şuraya basacaksın abi.
<laughs>
Üç, üç kere, üç kere. Üç kere basacaksın abi. Tamam, bunu yirmi sekiz gün daha yapmam lazım. Ve bunu da yapmamam lazım. Bana yeni yiyecekler gerek. Çetin Kaya A V M. Herkes bunu bekliyor biliyorum ama içinde sadece market var. Mısır, domates, marul, biber, salatalık, şu ottan yeşilse herhalde sağlıklıdır. Yumurta, peynir ve yulaf. Bunlar da protein. Evet, bu video baya maliyetli olacak.
Ha, biz aynısını yedik.
Böyle bir şey benzedi ve tamamı üç yüz kalori. Artık her akşam bunu yemek zorundayım. Ama video izlemeden. Sessizlik içinde.
Oyun Yapımcılar demiş ki bu kısımlardan eleştiri aldık. O zaman neden, neden, neden izlemiyorsun? Saniye. Ha? Yemek yiyorsun. Saniye. Buradayım. Saniye. Saniye.
İzlemeyeceğim.
Yakışmadı bu arada Elraenn. Harbi yakışmadı hocam.
Bu challenge'ı
Yani adam burada challenge yapıyor. Orada adamı farklı yerlere sürüklüyor hocam. Allah yakışmadı.
başarmam gerek. Bittim. Sanırım artık daha sağlıklıyım. Bugün uzun zaman sonra ilk defa erken uyumayı deneyeceğim. Çünkü oyun yok, dizi yok, YouTube yok, arkadaş yok. Gece kahvede çay içmek dışında yapabileceğim şey kalmadı. En azından erken uyursam rüyamda şaka
Yalnız amcalarla okey falan sarmaz mı ya?
orman oynama ihtimalim var.
Anında böyle bir anda siyasete giren konuşmalar. Sarar aslında biliyor musun Eray?
Or- oradan bir siyasete girersin harbiden. Vallahi bak sarabilir ha.
Ba- başarmışım. Nasıl oldu bilmiyorum ama kafamı koyduktan on dakika sonra uykuya daldım. Sanırım telefon, spor ve yemek kilit noktalarmış. Bunu yapabildiysem sırada ne var biliyorum. Soğuk duş.
Kanka bu çok kötü bir şey bak.
Tamamdır, artık araba önünde bu şarkıyla
Kanka soğuk duş kötü değil aslında. Başı çok kötü.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Bak başı çok kötü. Sonrasına alışınca çok sarıyor oğlum. Bak vallahi billahi.
video çekebilirim.
Oğlum
Denize girmek gibi mi?
Ha.
Eray.
Ha.
Ha. Ha.
Bugün bugün sabah kalktım. Dedim sıcak bir duşumu alayım, ofise gideyim. Kanka duşun ortasında kombi bozuldu amına koyayım.
Evet.
Buz gibi suyla ben duş almak zorunda kaldım.
Ama arabam yok.
E ne güzel işte amına koyayım.
Kanka çok kötü bir şeydi ya.
Ah, satın aldığım ilk ürün geldi. Bu beni bayağı meşgul
Aa oğlum ben ne alayım bundan ya? Ya baba adam bak ne güzel uğraşlar buluyor. Ben amına koyayım şunu ne zaman alıyorum desem gay falan diyorsunuz bana. Oğlum bak Allah Allah.
E oğlum al.
Baba bu adamlar sosyal bak bana baskı uyguluyor. Bunlar hep
eder. Evet, ilk günde piyano çalışım böyle.
İzleyelim ya.
Eee bakalım bir ay sonra ne olacak. Saat daha on bir ve her şeyi bitirdim. Uykuya halen on iki saat var. İyiyim, dışarıda sosyalleşelim. Epik hak zamanı. Yürümem lazım.
Saniye.
Hayır. Onu lan. Evet, Akyazı'da çekecek bir şey kalmadı. En iyisi köye gidelim. Ha! Bu arada bu yengem. Kendisi bu köyde yaşıyor. Ne yapayım yenge, işte köye geldim, video çekim yapıyorum şu an. Şey gibi, otu motu ormanı falan çekiyorum.
Çay içecek mi Kakali?
Ben ne?
Gagale.
Yenge bir de evi çekeyim mi ya?
Tamam Kakali.
Ben büyük ihtimalle o bebeği falan var ya bak gece falan görse bayılırdım büyük ihtimalle olduğum yerde direkt. Yemin ederim.
Tamam, bu bayağı iyi geldi. Hadi eve gidelim.
Gagale.
Sanırım hayatımda ilk defa düzen sahibiyim. Erken kalktım, soğuk duş aldım, çalıştım ve dört gün jungle şaka oynamadım. Bunları ne kadar video için yapmış olsam da harbiden artık mutluyum.
İyi hissettiriyor.
Evet, hasta oldum.
Al işte.
Sanırım bünyem bu kadar sağlığı kaldıramadı ve dışarıda sağanak yağış var. Bu baya kötü oldu. Ama iyi ki satın aldığım ikinci ürün geldi. Kitaplar! İrade terbiyesi, yaratıcı özgüven ve Steve Jobs gibi düşünmek. Lütfen dalga geçmeyin. Artık yapılacak tonla şey var. Kitap, piyano, spor, annemle poker ve şu an izlediğiniz videoyu montajlamaya başlayabilirim. Evet, videonun ilk yedi saniyesini bitirdim ve montaj yaparken bir şey fark ettim. Bir adam var ve mistik bir şekilde durmadan arka planda. Şurada var, şurada da var, burada da çıkmış. Oğlum bu kim lan? Hep aynı yürüyüş. Durmadan ağzında sigara. Easter egg gibi çok ilginç. Yağmur bitti ve zaten bol bol zamanım var. O adamı video için bulmam lazım. Yanlış adam. Oğlum harbiden buldum lan. Adamı yirmi dakikadır takip ediyorum ve birlikte Akyazı'da üç tur attık. Bu easter egg çok nadir ve bunu hepimizin adına öğrenmem lazım.
Pardon abi. Sen kimsin?
A- adam sadece para istedi ve yoluna devam etti. Hiç kimseyle arkadaş olamıyorum. Artık bu maddeyi halletmem lazım. Evet, bulamadım.
İşini yapsın kardeşim.
Ama eve doğru giderken yavru bir kedi buldum ve yemekle kandırıp arkadaşım olması için aldım. Gel buraya. Artık senin sahibinim. Adın da Pirim, çünkü seni izlenmek için kullanacağım. <laughs> Şaka şaka.
Bizimkiler de bak.
Lütfen arkadaşım.
Hobbit mi?
Oo, disk geldi, disk geldi.
Hobbit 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 ama işte.
Ya, biz, bizimkilere
Hobbit mi?
Günaydın.
gönderme mi?
Pirim. Gerçekten çok farklı hissediyorum. İki hafta oldu ve kimsenin storiesini izlemedim. Gündemde ne var bilmiyorum. Ve kimseyle kendimi kıyaslayıp özgüven düşürmedim. Sadece alemi görüyorum. Ve bence ben daha yakışıklıyımdır alemden. Ya herhalde. Kim video attım? Yayıncılar ne yapıyor? D M'lerimde neler var? Hayattan kopmuş gibi duruyorum. Ve bu hoşuma gitmeye başladı. Ama önümde halen on beş gün var. Daha çok çalışmamız lazım. Her gün aynı şeyleri yapmaktan kustum.
Kusmamaya çalışıyorum şu an.
Kitapların ikisi bitti ve piyano çalmam şu anlık böyle. Evet, etkileyici ama sadece bu. Bunu öğrendim.
Ben de alacağım ya bundan.
Yaklaşık beş kilo gittim ama vücudumu sonunda göstereceğim.
Oo.
Evet evet.
Ben gerçekten her şeyden bıktım. Ama neyse ki gezmek için aldığım bilet yarın ve Türkiye'de en eğlenebileceğim yere gidiyorum. Tahmin et, üç saniyem var. İstanbul. Evet, çok beklenmedik. Hadi gidelim. İran kimse yokmuş.
Abi ne yapıyorsun?
Servis.
O ne yapma mı? Oğlum siz İstanbul'u falan bilmiyorsunuz mu nasıl bir yer olduğunu? İstanbul böyle oğlum.
Çok kalabalık. Çok kalabalık, çok kalabalık, çok kalabalık. Yeter, yeter. Çok kötü bir fikirdi. Haftalardır aynı şeyi yapıyorum. Ve İstanbul beni daha da kötü yaptı. Bana gerçek bir değişiklik lazım. Yalnız kalmam lazım. Sessizlik lazım. Başkasının evi olmaz. Hayır, canlı olmaz. Kahve. Halı olsun.
Halı sağ olsun.
Bir dakika. Orası. Çok sessiz görünüyor. Bu arada gerçekten bu dağı yirmi yıldır görüyorum. Düğünde, bisiklette, halı sahadan, spordan. Acaba en tepesi sessiz midir?
Tamam, buradan gideceğiz. Aa, bayıra bak. Buraya bisiklete çıkamam.
Bence müzik dinleme olmalıydı ya. Bu da ekstra bence.
Bu büyük bir hataydı. Bir saati geride bıraktık ve büyük bir sıkıntımız var. Hat çekimi yok. Devam edelim. Bu ne lan? Su. Su gör. Su buldum. Dinleniyorum. Bisiklet mahallesi hoş geldiniz. Bu bayır ne? Geliyorum. Az kaldı. Yeter artık, bayır istemiyorum. <laughs> Geldim. Geldim. Geldim.
Niye bisiklete gitmedi mi? Amına koyayım, G T A mı oynuyor adam? Bayırlar falan var ya kanka hani. Niye bisiklete gitmedin diyor ya. Ona ne güzel lan.
Başardım. Tepede iki bayrak ve bir tane türbe vardı. Ve ilk defa yıldızları bu kadar temiz gördüm. Ama bu görüntü benim değil. Çünkü kameram böyle çektim. <laughs> Kameram iyi değil ve gece oldu. Evet. E, evet, <laughs> evet abi yürüyerek geldim ya.
Etrafım videoya döndü amına koyayım.
Abi aşağı ineceksen beni de alır mısın? Acaba diğer yer varsa arabada. Ucuz atlattık. Hadi eve gidelim. Bisikletim. Bisikletim. Bisikletim nerede? Ya bir tane daha çekeceğiz, sessiz kalacağız, video çekeceğiz, içeri konuşacağız diye bisikletimi kaybettim. Bak size gerçekten mahvettim. Uzun zaman yalnızlık istemiyorum.
Aa, ne olacak ne olacak?
Biliyorum bir anda sona geldik ama harbiden anlatacak bir şey kalmadı. Bisikleti halen bulamadık. Dağdan kalan ağrılarım geçmedi ve yine aynı şeyleri yaptım. Her sabah koşuya çıktım. Soğuk duş, spor, kitap, araba önünde video ve işte buradayız. on dakika sonra her şey bitiyor. sekiz kilo verdim. Vücudum buna dönüştü.
Oha lan.
Ve sanırım spor dünyadaki en önemli şey. dört kitap bitirdim ve piyano için şu videodaki çocuktan ders almaya başladım.
Dur dur dur. Tonun yanlış.
Nasıl yanlış oğlum?
Yalan olur birikimlerim. Olamaz olamaz. Suçu kimin beni anlayan?
Evet, bunun için daha fazla zamana ihtiyacım var. Bolca gezdim. Daha da ölüyordum. Artık kedim var. Yeni şapkam var. Akyazıyla özleştim. Halen arkadaşım yok. Ve en önemlisi, İlk defa yaşıyormuş gibi hissettim. Evden çıkıp çimene dokunduğunda sınırsız potansiyeli ve yaşamım daha çarpıcı hissediyorsun. on dakika bitti. En merak ettiğim kısma geldim. Bakalım sosyal medya bir ay sonra nasıl hissettirecek? Bu ne, bu ne lan?
İzlemediğim yüzlerce story, videolar, yayınlar, mimler, gündem. otuz gün boyunca hiçbir şey tüketmedim. Savaş cebeci dayak yemiş ve bunu bile kaçırdım.
Kırarım kolunu bacağını.
Hadi başla.
Oha.
Ama gerek de var mıydı ki? Evet, duygularım fazla karıştı. Toparlamam gerek.
Kaç önceydi lan o?
Tamam, sanırım şunları hissediyorum. Kısa videolar güzel ya da bir el Valorant ve ekiler. Ama bunları hayatımın merkezine koyup gerçekliği, binlerce deneyimi ve saf mutluluğu yok edemem. Hayallere ve kendime zaman ayırırken eğlenebilmenin de dengesini kurmam gerek. Yani bu çikolatayı yememeliyim. Ve bu hormonu daha sağlıklı salgılamalıyım. Mesela video çeke çekerek. Bir dakika, ben en başından beri dopamin mi salgılıyorum? Tamam, plan hazır. Bağımlılıklardan uzak dur. Yeni şeyler dene ve her şeyi dengede tut. Bu çok klişe ve biraz zaman alacak biliyorum ama bir yerden başlamam gerek. Ve ilk hedef yeniden video üretmek. yedi ayın sonunda geri geldim. Burayı gerçekten özledim. Evet, ayarı kapatmayı unutmuşum.
Saniye.
Lan ne girdim ama? Oğlum.